Hepinize merhabalar. Yine bir Yutulabilir Mide Balonu uygulamasındayız. Cumartesi gününde hastamız Artvin'den geliyor Eser Bey. Nasılsınız Eser Bey? Var mı bir sıkıntı?
Şu an
Rahatsınız. Tamamen uyanıksınız. Herhangi bir ilaç yapmadık.
yok.
Tamam. O zaman işlemimize başlayalım. Birkaç yudum su içer misiniz? Tamam. Şimdi ağzımızı açalım. Suyu diğer elinize alın. Heh, açın. Suyu alın ağzınıza. Yutun şimdi suyu. Yutun, yutun, yutun. Yutmaya devam edin. Suyu yutmaya devam edin ve bitti. Bu kadar. Harikasınız. Tamam. Nasılsınız? Var mı bir sıkıntı? İşleminizin yüzde doksanlık kısmı bitti. Bundan sonra bir röntgen çekeceğiz şimdi size. Gelin bir röntgen çekelim. Artık gördüğünüz gibi gaydı. Kapsülü burada. Mide gazı. Midemizin tam fundus kısmında balonumuzu şişirme aşamasına geçebiliriz. Evet. Hastamız gayet rahat. Röntgenini çektik. Balonun midede olduğunu gördük. Allurion'un özel solüsyonuyla birlikte şu anda balonumuzu midede şişirmeye başlayacağız. Rahat mısınız Eser Bey? Var mı bir sıkıntı?
Hiçbir sıkıntı yok. Yok. Yutarken de rahattı.
Gördüğünüz gibi yutarken de rahattın. Şu anda var mı bir problem?
Hiçbir problem yok.
Tamam, çok güzel. Yaklaşık iki üç dakika içinde işlemimizi bitireceğiz zaten. Balonumuzu taktık. Kapsülü burada ve balonumuz mideye şu şekilde yerleşmiş. Fundus kısmında. Sınırları da çok güzel bir şekilde gözüküyor. Mide gazını yukarı itmiş ve işlemimizi sonlandırabiliriz. En son olarak da bu dışındaki line'ı çekiyoruz ve işlemimizi bitiriyoruz. Ve gördüğünüz gibi işlemimiz bitti. Eser Bey nasılsın? Var mı bir sıkıntı, problem?
Hiçbir sıkıntı yok.
İşlem sırasında herhangi bir konforsuzluk yaşadın mı?
Yok. Gayet rahattı, keyifliydi. Bu kadar iyi olacağını düşünmüyordum.
Hı hı. Tamamen uyanık olarak yapıldığın işlemin.
Evet.
Herhangi bir zorlayıcı bir kısmı var mıymış?
Yok, sadece belki boğazdan geçerken bir saniye, o da az yani.
Hı hı. Çok güzel, süper. İşleminiz bitti. Güvenli Artvin'e gönderebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Görüşürüz.